Baba bir emrin yoksa ben müsaade isteyeyim.
Var. Sema'yı yalnız bırakma. Kulağında delik olsun. Arıyor adamı hala.
Baba ben dayanamayacağım. Bu Erhan denen adamı konuşturdum. Kim yaptırdı dedim. Senin adını verdi. Ne olur yalan de.
Doğru.
Neden baba? Yani muhakkak vardır bir bildiğin.
Nedenini, niçinini sorma. 30 yıl evvel. Öyle icap etti. Gerisini kurcalama.
Eyvallah baba.